Gazze'de her dakika bir bebek ya da kadın şehit olurken onlar sözde Gazze mitinginde provokasyon yaptı. Gülüp eğlendiler, birdir bir oynadılar. Yüzlerini maskelerle kapatıp dans ettiler. Bu skandala tepkiler yağdı. Gazze'de vatan ve onur mücadelesi veren Hamas'ı terör örgütü diye adlandıran C H P'nin taraftarları düzenledikleri sözde Gazze mitinginde skandala imza attı. C H P İstanbul İl Başkanlığı Gazze'de soykırıma, katliama ve tehcire hayır demek için tünelden Taksim'e yürümek üzere toplandı. Ancak yürüyüşe katılanların Gazze'deki katliama karşı bir hassasiyeti yoktu. Amaç provokasyondu.
Tabii e,
Hamas, of course, carried out an attack in Israel.
Grup bir süre sonra rengini belli etti. Gazze mitingi bahanesiyle katıldıkları yürüyüşü eğlenceye çevirdi. Polis barikatlarının önünde birdir bir oynadılar. Şarkılar söylediler, eğlendiler. Yaşananlar büyük tepki çekti. İstanbul Valisi Davut Gül de çirkin provokasyona ilişkin açıklama yaptı. Taksim Meydanı ve İstiklal Caddesi'nde güvenlik gerekçesiyle uzun yıllardır hiçbir gösteriye izin verilmemektedir. Bu durum ilgili kişi veya gruplara defalarca açıkça bildirilmiştir. İstanbul'un pek çok farklı noktasında gösteri ve toplanma hakkı serbestken güvenlik gerekçesiyle sınırlı tutulan bu alanda ısrarla toplanma çağrısı yapmak en hafif tabiriyle provokasyondur dedi. Vali Gül, Filistinli kardeşlerimizin kutsal davasını kendi siyasi hesaplarına alet edenleri kınıyoruz. Toplumsal hassasiyetleri istismar ederek kamu düzenini bozma girişimlerine asla müsaade edilmeyecektir. Polislerimizin yaralanmasına, bazı vatandaşlarımızın yargılanmasına sebep olan bu yasa dışı çağrıları yapan ve organize edenler hakkında suç duyurusunda bulunulacak. Adli süreç titizlikle takip edilecektir ifadelerini kullandı. Aslında bu yaşananlar Gazze'yi istismar malzemesi haline getirmek isteyenlerin sokakları karıştırma hamlesiydi. Tünelden Taksim'e yürümek isteyen grubun esas derdinin Gazze olmadığı, dans edip şarkılar söyleyerek birdir bir oynadıkları anlarda belli oldu. Provokatif yürüyüşü C H P İstanbul İl Başkanlığı'nın organize etmesi ve İmamoğlu'nun X paylaşımı organize Gazze istismarını açık etti. Nitekim bugün Filistin'i savunduğunu iddia eden İmamoğlu tutuklanmadan önce İsrail Olimpiyat kafilesine İstanbul'da sizi korurum diye teminat vermişti.